Allah'ım ya
Başlıyoruz. Şimdi ekstremde olduğumuz için biraz konuşamayacağım. Hızlı olmam gerekiyor. Bakalım burada bir şey var mı? Yok. Aa, geldi. Aa, gelmedi. Gelmedi. Kaç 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 kaç. Ne diyor? A part of shotgun. Shotgun. Silahın bir parçası demek. 10-0 İngilizce gücü. Buraya mı? Buraya tuzak kuruyoruz. Gelecek ve ölecek. Geldi. İşte bu weapon key, weapon. Burada her zaman bir şey oluyor, bakayım be. Yokmuş.
Şimdi koy elini vicdanına. Hak ettiysem eyvallah.
Granny geç de olsun diye kötü şarkılar söyleyip onu öldüreceğim. Summer is back. <laughs> Summer is back. Neyse. <laughs> Summer is back. Aha işte burada. Silahla Granny içinden geçeceğiz. Burada biraz ses çıkarmam gerekiyor. Ah! Ay. Aa! Granny'nin kutsal kitabı. Git buradan. Bakalım burada bir şey var mı? Evet. Şimdi bu kitapla gidip Granny'nin engelli annesini bulacağız. Bakalım burada olmalı. Ona kitabı verdikten sonra önceye dönsün arkadaşlar.
Bana para Para ver.
Abi tövbe tövbe. Aslında hiç Granny oynayamıyordum. Sonra video çekeyim, prolaşayım derken bir baktım Granny şey olmuş. Ya şey derken fanı olmuş. Fanı da değil aslında ama neyse yani oynamayı seviyorum yani. Burada ne var? Hammer var. Açmalıyız ama Granny de gelebilir aynı anda. Acaba bu yüzümüz su neyin suyu çok merak ediyorum. Ses çıkaralım da gelsin sonra. Arkadan geliyor. Ha geldi. Geber.
Ay gitsene be. Açalım şunu. Hadi evet. Bununla Granny donduruyoruz. Gidip şuradan hammer. Evet, hammer alayım. Hammer. Hammer. Tommy Younger. Okay. Oh. Evet. Bir de tuzağımıza yakalanacak. Oha lan kırıldı. Oha. Neyse işimizi halledelim. Böyle tuzak koyalım gelince. Olsun. İşte bu. Lan! Lan ölmüyor. Ah! Ay korktum. <laughs> Bir dakika. İğne nerede? Aa, kayboldu yine. Bunu buraya koyayım, iğne gitti. Ay! Lan!
Ben şimdi hatırladım, şuna bakın.
Allahümme yarabbi başlıyoruz. İşte sigara içmenin zararları. Eğer sigara içerseniz buza çevrilip 3'e 5'e ayrılırsınız. Bu ne? Bu çok eğlenceli. Bir dakika, intikam alacağım. İntikam, namus, edep gücü. Geber. Ama da vermiyor ağzındakinde. Kaldı ağzında yine. Uzak koruyoruz yine. Gelemez ki. Ya benim bildiğim gelemez. Wow. Bir şey var mı? Car key. Wait. Uy.
Merhaba canım, ben Granny. Videoya like atmazsan evini bozacağım.
Yani anlamıyorum. Kafayı yiyeceğim. Orada bir şey yoktu ki, ne söylüyoruz? Granny de ölmüştü zaten. Ama bu ölmüş burada. Neyse. Я люблю тепле Россия Ezbekistan. <laughs> Bir şey çıkmadı. Söyleyecek şarkı bulamıyorum. Granny engelli yapana kadar böyle Oha! Bu ne lan? <laughs> Oha!
Bakın diğer kısımları falan, Granny falan unutun. En zor an geliyor. Ben yani size dedim ya, o Granny örümceğe dönüşüyor. Gerçekten <laughs> Granny'nin anneannesi örümceğe dönüşüyor ve oradan anahtar falan buluyoruz. Bu yüzden gidip gitmeliyiz.
Burada kanalizasyon. Ay, oh. Hızlı olacağım. Geliyor mu? Yok. Hadi. Hemen arkamdaymış gibi hissediyorum. O kadar hızlı ki. Aha. Gosh. Şimdi Granny gelecek. Geliyor. Geber. 15 saniye. Okay. Go Kylie, go. Good job Kylie. You're doing amazing.
Bir parça eksik. Ben bulacağım. Galiba gitti, bir dakika. Ya 2 saati gelmiyor. Ah! Lan! Sen kime hava veriyorsun? Oh, bismillah, tövbe. Kanka tamam tamam. İyi. Bu oyunun yapımcısı bence kafadan kontakt. Kontakt. Ya, geliyor. Bir dakika, gelmedi, gelmedi. Geldi mi? Hayır. Gerizekalı. Gerizekalı mısın kanka, gitsene. Gitti galiba. Gidiyor. Git. Eğer kaybedersem bu oyunu, son oyun bu da. Bence kazanacağım da. Eğer kaybedersem Recep Tayyip Erdoğan'a aşk mesajı yazacağım. Küçücük bir reklam arası.
Oh, big stone! Oh my god! I don't want die. Oh no! Be kind, be kind. Hey, buddy, where are you? Oh no, turbulence. Oh no!
Şimdi arkadaşlar yani bir tane parça kaldı. Onu gidip bulmak zorundayım. Yani gitsem mi acaba? Gidiyorum. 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 Gitmiyorum. Gidiyorum. Ama ne? Gideyim mi? Yani bilmedim. Çünkü tek bir ölüm hakkım var. Ya! Ay. Bir şey diyeceğim. Oradan nasıl görüyorsun? Hiç anlamıyorum ki. Tamam kanka tamam. Yemedik evini. Evde değil zaten, kanalizasyon burası. Gidelim. Ben bu tarafa gitmeyeyim çünkü burada kasalar var. Hayır! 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 Hayır!
Karım yok, kocam yok, money çok. Karım yok, problem yok, akıl yok, money çok. Param çok, para çok, money çok, money çok, çok, çok.